Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve yessir lisani. Aslında benim konuşmam biraz, kusura bakmayın, güzel güzel bir Türkçem yok sizin için konuşum. Üstad Hazretleri şeyde buyuruyor. Bir dudaksıza demişler gel e, mumu üfle. E, ben de şimdi bir dudaksız gibi güzel Türkçelerin içinde biraz kusura bakmayın onu. Ama bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi Allah Subhanahu Teala Esma-i Hüsna'dan Hak ismi var. Allah haktır. Kur'an-ı Kerim haktır. Ve bil hakkı enzelnahu ve bil hakkı nezel. Ayet-i kerime. Bu hak insanlara gelince bir hakikat oluyor. Hakikat olunca insanın hem kafasına, hem ilmine, hem kalbine, hem ruhuna, hem bütün latifelerine sirayet ediyor. Onun için Üstad Hazretleri ne diyor? Yalnız hakikat konuşuyor. Demek ki Risale-i Nur hakikattir. Hakikat olduğu için yalnız kafaya değil, yalnız kalbe değil, yalnız bir latifeye değil, bütün latifelere konuşuyor. Ne demek bütün latifelere konuşuyor? Risale-i Nur'u Allah nasip ederse anlasak iyi, bizim davranışımız değişir. Yalnız düşüncemiz değil, sülük dediğimiz, yani hayatta, hayata atılmamız değişir. Her şey değişir. Çünkü haktır. Şimdi bazı diğer acaba ilim hak değil mi? Hayır. İlim doğruluktur. Doğruluk başka, hakikat başka. İlim doğruluktur. Matematik doğrudur. Üç kere iki dört, bu doğrudur. Fizik doğrudur. Bütün ilimler doğruluktur. Doğruluk başka. Doğruluk hakikatin bir, bir cüzüdür. Ama hakikat bütün insanın varlığına tesir ediyor. Onun için Üstad Hazretleri Medresetü Zahra'nı kurmak şeyinde, yani o imajı vermek için Rabbul Alemin'in lütfüydü. O zaman olmadı. O lütuftur. Ama sonra Risale-i Nur'dan tahakkuk etti. Risale-i Nur Medresetü Zahra'dır. Risale-i Nur hakikattir. Risale-i Nur yalnız bir ilim değil. Evet, ilim var içinde. Doğruluk var içinde. Ama hakikattir. Hakikat bambaşka.
Ha, hocamız Allah razı olsun Mevlana'nı şey verdi. Mevlana hakikaten konuşuyor. Mevlana ilim konuşmuyor. Mevlana şiir konuşmuyor. Mevlana hakikaten konuşuyor. Onun için Mevlana devam ediyor. Şeyh Abdülkadir Geylani devam ediyor. İmam Rabbani devam ediyor. Niye devam ediyorlar bunlar? Ne var bunlarda? Bunlarda o hakikat var. Ustadınki de devam ediyor. Risale-i Nur devam edecek. Ve inşallah devam eder. Kıyamete kadar devam eder. Allah rahmet etsin Feydül Ansari hocamız. Ondan bir soru sordular. Dediler Risale-i Nur'da Üstad çok şeyler konuşuyor. İşte Hafız Ali geldi, Hüsrev gitti, babam öyle dedi, annem öyle dedi. Demek e, o zamanın şartlarıyla konuşmuş. Demek ki şartlar bitti, bir başka risale lazım. Öyle bir soru sordular. Üniversitede, Malezya'da. Çok güzel bir cevap verdi. Dedi Risale-i Nur, Esma-i Hüsna'yı anlatıyor. Her ne zaman yeryüzünde Esma-i Hüsna vazifesini bitirse, o zaman Risale-i Nur'un vazifesi biter. Çok güzel anlamak. Ben sevindim buna. Risale-i Nur Esma-i Hüsna'yı anlatıyor. Ve bütün ilimleri, bütün fen dediğimiz yani ilim, bilim, din, bilim diye bir şey yok Risale-i Nur'da. Hepsi dindir. İlim bizatihi din olur. Din Allah'ın emridir ve hakikattir. Vesselamu aleyküm.